Seyhan topu alamadı. Recep. Özgür kaleye doğru vurdu. Seken top. Onur Air file bekçisinde kalıyor bu top. Deniz Şeker. Bir şut. Kaleci kontrolünü aldı. Atak şansı olabilir mi? Olmadı. Sağ kanada açılan top. Recep topu kontrolünü aldı. Recep pası. Deniz kontrolüne. Deniz'in şutu ve gol! Mücadele tekrardan başlıyor. Muhammed Ali ile doğru gönderdi. Seyhan. Seyhan'ın pası. Deniz yerde kaldı. Hakem. Recep topun başında. Recep topu aldı. Aydın kullanacak şimdi atışı. Ortası sekti. Ferhat vurdu ve top ağlarda gol! Seyhan bir kez daha baskıya giderken Abdülkadir girdi araya. Abdülkadir topla hareket halinde. Kadir pası Özgür tuttu topu. Özgür kaleyi düşündü ve top ağlarda gol! Abdülkadir sağ kanattan şimdi Recep içe doğru çevir, dokunamadı. Ama bu arada ele bir temas var Muhammed Ali'nin. Murat Erkin oyunda. Pas şimdi Ali, Recep pası Deniz Şeker döndü. Deniz döndü, vurdu. Seken top atamadı Recep. Kaleci Muhammed. Kaleye bir şut. Harika bir gol. Kazandırıyor. Ferhat önünü boşalttı. Ferhat sonra ikinci pozisyon ve top ağlarda gol. Ali bastı frene. İçeri doğru çok güzel paslaştılar. Gerçekten çok güzel de bir gole imza attı. Ceza sahası içine doğru savunma. Tam zamanında girdi araya. Bir şut. Top çerçeveyi bulmuyor. Ferhat vurdu, kaleciyi kurtardı. İkinci pozisyon yine Soner.